Analitik geometri temel kavramlarla karşınızdayız. A noktasının x ve y eksenine olan uzaklığı soruluyor bize. Bakın A noktasının x'i 4, y'si eksi 8'dir. Bu durumda şuna bakacağız. Yani buna 4 demeyeceğiz. X eksenine olan uzaklığına bakalım. Bakın A noktasının x olan uzaklığı şurası. Yani y'ye bakacağız. X sorulduğu zaman nereye bakacağız? Y'ye bakacağız. Yani kimin ben 4 dediğini duyuyorum. Hemen x 4 olunca 4 olduğunu düşünenler çıkıyor. Bu şekilde düşünmeyeceğiz. X'i sorulduğu zaman y'sini düşüneceğiz. Ve bunu mutlak değer olarak alacağız. Çünkü artı mı eksi mi olduğunu bilmiyoruz. Hemen şöyle bakıyoruz. X eksenine olan uzaklık kaç birimmiş? 8 birimmiş. Yani mutlak değer y alıyoruz. Eksi 8'i alıyoruz. O da eşittir. Mutlak değer dışına kaç çıkar? 8 olarak çıkar. Bunun 8 birim olduğunu görmüş oluyoruz. Yine aynı şekilde y eksenine olan uzaklığına bakacağız. Bakın şu noktanın y eksenine olan uzaklığı, y'ye olan uzaklığı, y burası, şu uzaklık yani şurası. Hemen şu uzaklığı görüyoruz. Bakın bu uzaklığın 4 olduğunu ne yaptık? Görmüş olduk. O zaman y'ye olan uzaklık, şuna x'e olan uzaklık demiştik. X'e olan uzaklık. Yine A noktasının y'ye olan uzaklığı. Biz bunu mutlak değer olarak alıyorduk. Y'ye olan uzaklığı bakın. Y'ye olan uzaklığı ne kadarmış? 4 olduğunu görüyorsunuz. X eşittir 4. Zaten dışarı 4 olarak çıkar. Şunu düşünüyoruz. Yani x sorulduğu zaman, x'e uzaklık sorulduğu zaman biz bunu y kadar alıyoruz. Y'ye uzaklık sorulduğu zaman x kadar alıyoruz. Temel kavramlar önemli. Bir sonraki sorumuz. A noktası P artı 2'ye 6 noktasının y eksenine uzaklığı 5 birim ise P'nin alabileceği değerleri soruyor. Değerler çarpımı. Hemen şunu düşünüyorduk. Bakın y eksenine olan uzaklık. Y eksenine olan uzaklık dediği zaman neyi düşünüyorduk? X'i düşünüyorduk. Y eksenine olan uzaklığını sorduğu zaman x'i düşüneceğiz. Burada x, şuna x, şuna y diyoruz. Ve x'i hemen alalım. X'imiz nedir? P artı 2. O da uzaklığı kaç birimmiş?
5 birim. Hemen 5'e eşitliyoruz. Tabii biz bu x'i mutlak değer olarak alıyorduk. Ne demek istediğimizi birazdan daha iyi anlayacağız. Mutlak değer şu şekilde. Mutlak değer dışına bir sayı çıkarırken biliyorsunuz eğer içi sıfırdan büyükse olduğu gibi çıkar veya içi sıfırdan küçükse ne olarak eksiyle çarpılarak çıkar. Hemen ben bunu mutlak değer dışına çıkarıyorum. Sıfırdan büyük olduğunu düşünüyoruz. Ne olur o zaman? P artı 2 eşittir 5 olur veya P artı 2 içi sıfırdan küçükse eksiyle çarpılarak çıkıyordu. Yani şunu eksi 5 ile eksiyle çarpıyoruz. Hemen işlemimizi yapıyoruz. Bu buraya eksi olarak geçer. P eşittir 5'ten 2 çıkarsa 3. Veya diyoruz P artı 2 eşittir eksi 5 ise bakın şu eksi buraya ne olarak geçer? Artı 2 eksi olarak geçer. Ve P eşittir. Hemen eksi 5'ten eksi 2'yi çıkarırsak eksi 7 bulmuş oluruz. Yani değerlerimiz 3 veya eksi 7'dir. Bize bunların çarpımı soruluyor. Hemen bunları yerine yazarsak yani 3 çarpı eksi 7 o da eşittir. Eksi 21 olarak bulunmuş olur. 3 kere 7 21. Eksi 21 bu işlemin sonucudur. Bir sonraki soruya geçiyorum. 0'a eksi 7 noktasının koordinat eksenlerine olan uzaklığı toplamları nedir? Bakın 0'a x'i 0 yani şurası 0, y'si eksi 7. Şöyle bir nokta eksi 7. Koordinat eksenlerine olan uzaklığı. Bakın şunun x eksenine olan uzaklığı nedir? X eksenine olan uzaklığı yani şurası 7'nin yani y'si 7. 7 şurası y. Şurası x. X'i 0, y'si 7. Bakın y'si verildiği zaman neyi düşünüyorduk? X'i düşünüyorduk. Yani x'e olan uzaklık. X'e olan uzaklığı kaçtır? Mutlak değer 7'dir. Eksi 7. Mutlak değer dışına ne olarak çıkar? Artı olarak çıkar. Yani 7'dir. X'e olan uzaklık, x'e olan uzaklık kaç çıkar? 7 çıkar. Onun dışında şurası 0 zaten. Bu da 0'dır. Yani x'e olan uzaklığı 0. Bu şekilde düşünüyoruz. X'i sorduğumuz zaman y'yi düşünüyorduk. Y'yi sorduğu zaman x'i hemen cevabını veriyoruz. Eksenlere olan uzaklıklı toplamları diyor. X'i 0 dedik. Şurası 0.
X'e olan uzaklık 7. Y'ye olan uzaklık 0. Şurası Y'ye. Y'ye olan uzaklık. Uzaklık nedir? 0'dır. 0 ile eksi 7 topluyoruz. Eşittir 0 eksi artı olarak çıkar. Artı 7 o da eşittir. 7 olarak işlemin sonucu bulunmuş olur. Toplamları soruluyor bize. Toplamları bulduk. Bakın x'e olan uzaklık ne yapıyoruz? Şurayı hesaplıyoruz. Yani y'sini değil, x'ini değil y'sini hesaplıyoruz. Bakın x'e olan uzaklık şurası. Buranın da y olduğunu görüyorsunuz. Eksi 7. Burası nedir? Y. Eksi 7 olduğunu görüyorsunuz. Bu da mutlak değer olarak düşünüldüğü için 7 olarak çıkar. Bir sonraki sorumuz B eksi 2 eksi 6 noktası x ve y eksenlerinin eşit uzaklıkta ise B'nin alabileceği değerler toplamı. Bakın eksenler olan uzaklık eşittir. Hemen bunları ne yapıyoruz? Birbirine eşitliyoruz. Eşit uzaklıkta bunlar eksenlere. Yani B eksi 2 eşittir eksi 6. Biz bu uzaklığı, yani x'e olan uzaklığı, x'e olan uzaklığı sorulduğu zaman mutlak değer y'yi alıyorduk. Y'ye olan uzaklığı sorulduğu zaman mutlak değer x'i alıyorduk. Yani bunları mutlak değer içinde göstereceğiz. Şöyle mutlak değer dışına ne olarak çıkar? Şu B aynısını yazıyorum. B eksi 2. Şunun mutlak değer dışına 6 olarak çıktığını biliyorsunuz. Hemen şunu yaptığımız zaman eğer içi sıfırdan büyükse olduğu gibi çıkar. Şöyle yapıyoruz. B eksi 2 eşittir 6 veya içi sıfırdan küçükse eksiyle çarpılarak çıkıyordu. B eksi 2 eşittir eksi 6. İşlemimizi yapıyoruz. Bu buraya ne olarak geçer? Artı olarak geçer. B eşittir 8. Bu şekil bunu yaptığımız zaman bakın eksi 2 artı 2 olarak geçer. B eşittir eksi 6 artı 2. İşaretler zıt olunca birbirinden çıkarıyoruz. Yani alttan 2'yi çıkarın 4 kalır. Büyüğün işaretini veriyoruz. Eksi 4. Eksi 4. Bu işlemin sonucu da burada B'miz eksi 4 veya 8'dir. Bakın B 8 olursa şöyle düşünelim. B'miz 8 olursa şöyle 8 olursa 8'den 2'yi çıkarırsanız ne kalır? 6 kalır değil mi? Yani 6'ya eksi 6. 6'ya eksi 6. Şu nokta olur. Ne anlatmak istediğimizi şu anda anlıyoruz. Yani 6'ya eksi 6'dır. Veya şu şekilde bakalım. Eksi 4'ü koyduğumuz zaman bakın eksi 4 Eksi 4 eksi 2 eşittir eksi 6 çıkar. Yani şurası eksi 6. O zaman ne olur x'imiz? Eksi 6'ya 6 olur. Bunu niye mutlak değer içine aldığımızı şu anda daha iyi görmüş oluyorsunuz. Yani bakın ya 6'dır ya da x'i eksi 6'dır. Biz bunu bilmediğimiz için mutlak değer olarak alıyoruz. 6'ya eksi 6. Burada da bunu görmüş olduk. Bir sonraki sorumuz güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bakın şurada ABC O A B üçgeni dik üçgen görüyorsunuz 90 derece. B noktasının koordinatları soruluyor bize. Bu durumda hemen şunun dikini çizelim. Şöyle dikini çizdiğimiz zaman farklı renk kullanıyoruz. Şurası bakın x'i A'nın x'i nedir arkadaşlar? A'nın x'i 6'dır. Yani şu uzaklık 6 birimdir. X 6'ymış. Bakın şuradan şuraya kadar ne olur? 6 olur. 6 birim. Y'sine baktığımız zaman bakın y'si şu yukarısı oluyor. Y'si de eksi 12'dir. Yani şurası eksi 12. Burası 12 birim olur. Yani şurası 12 birim. 12 birim. 12 birim olur. Burası 12 ise şurası da 12 olur. Şu anda artık bu soru çözülmüş oldu. Şuraya ne diyebiliriz? A diyebiliriz. Öklit bağıntısını görüyorsunuz. Bakın Öklit bağıntısı yani yüksekliğin karesi şunların çarpımıydı. H, yani şöyle h kare diyelim. Formülümüz şuydu. H kare eşittir P çarpı K. O Öklit bağıntılarından bir tanesi buydu. Yüksekliğin karesi 12'nin karesi eşittir. P'miz 6. K'yı bilmiyoruz. A dedik biz buna. A'yı bilmiyoruz. Hemen yapıyoruz. 144 12'nin karesi 144 eşittir 6 çarpı A. Çarpmanın tersi nedir? Bölme. İki tarafı da bilinmeyen yanındaki sayıya bölüyorum. 144 bölü 6. A eşittir 144 bölü 6. 144'ü 6'ya bakın istersen şöyle kestirmeden bölelim. 14 1'de 6 yok. 14'te 6 2 defa. 2 defa ne olur? 12 olur. Burada 14 var. İkisi kaldı. İkisi burada. 4 daha 24. Yani şurada kalan 24. 24'te 6 kaç defa var? 4 defa var. 6 kere 4 24. Bu sorunun cevabı şu anda A'yı da kaç bulduk? 24 bulduk. A'yı ekleyelim şuraya. A eşittir 24. Bize sorulan B noktasının koordinatları. Yani şu B'nin x'ine bakalım. Bakın B'nin x'i nedir? 6, 24 daha 30. X'imiz 30'muş.
Yine aynı şekilde B'nin y'sine baktığınız zaman bakın şurası ne olur y'si? Yani ne aşağı inmiş ne yukarı çıkmış. B noktası direkt zaten x ekseni üstündedir. Yani x ekseni üstündeyse y'si kaç oluyordu? 0 oluyordu. X ekseni üstündeyse bu bilgiyi tekrar tazelemiş olduk. Yani 30'a 0 olur. B'nin koordinatları x'i 30, y'si 0 şeklinde bulunmuş olur. Bir sonraki sorumuz eksi 3 t eksi 2 noktası x ekseni üzerindeyse artık otomatikleştik. Neyin ne olduğunu biliyoruz. X ekseni üzerindeyse y'si 0 olur değil mi? Şurası x, şurası y. X ekseni üzerindeyse y'si 0 olur. X ekseni üzerindeyse x ekseni